Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karşılayalım arkadaşlar. Bugün neredeyiz? İstanbul'dayız. İstanbul Pazar'a geldik. Biraz elimizde burada var. Bir alışveriş yapıyoruz. Biz ne? Biz az şey aldık. Ne bu? Patlıcan. Biberle. Hani enikimi var. Bu bir şey gözüküm dedik. Başka ne alacaktık? Başka ne alacaktık? Domates, patates. Bu taşları alacağız. Daha sonra arkadaşlar sonra alışverişi bitecek. Sonra da evine geri döneceğiz arkadaşlar. Herkese zaman. Herkese zor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar özellikle söylüyorum. Maskenin için sakın çıkarmayın. Özellikle örnek istiyorum. Arkadaşlar böyle maske alıyorsunuz. Burundan çeneye kapatıyorsunuz. Bir de hafifçe basıyorsunuz. Sonra elini tutamıyorsunuz. Tamam mı? Onun için işaret gösterin. Hemen için arkadaşlar şöyle çıkmayın. Telefon mesajı kurun arkadaşlar. İşte özellikle söylüyorum sakın.
3,5 lira efendim.
Üstünü çıkartın, değiştirin ve işaret gösterip bol yıkayın. İhmal etmeyin arkadaşlar.
Ve bu kadarlık olursa. Hasan salata 1 kilo Hasan. Hasan Bey. Efendim? Anam benim merhaba.
Merhabalar.
İyisin. Hasan'a kilo ver bir yiyeceğim.
<laughs>
7,5 hocam bu da.
Pazardayız gördüğün gibi. Adam elini salladık.
Tatlı kesin. Yapmadılar mı?
Şöyle arkadaşlar.
Ne kadar? 1 kilo mu abi?
Bir biber alacağız.
5 liralık.
Patlıcan biber.
Salata 1 kilo geldi 5 lira. 1 kilo 5 lira. 5.
5 lira, 5 lira.
Terazi yanlış 5 lira 1 kilo bak. Bakabilirsin.
Patlıcan yeterli.
1 kilo.
Ama 2 dakika oldu. Benim için yeterli.
1 kilo da biber ver. Yok biberi 5 lira.
Tekrar kesiyorum.
Mehmet Emin'i geçen gün çarşı. Ya Mahir ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim. Seyfettin Aydaşlı'yı arıyorum.
Bakın adamın iş yapıyor. Adama bakar mısın?
Seyfettin Aydaşlı var ya.
Helal olsun.
5 lira salata. 5 de biber 10 domates 7,5 mu? Buyurun efendim.
Dur.
Arıyor Seyfettin Aydaşlı'yı.
Dur.
Amca böyle böyle. Bu çünkü pazara açılmıyor. 4 aydır. Bundan önceki pandemide de açılmadı.
Gördünüz. Gerek yok.
Başarılı.
Tamam diyor. Siyaseti şeyi arıyoruz. Aynı şekilde.
İşte bu iş budur arkadaşlar. Ben video kapatıyorum. Çünkü bayağı bir tanesi tutuyorum. Yani tutacağım. Onun için kusura bakmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi bakıyoruz zaten. İzlediğiniz için teşekkürler. Ama değilsiniz unutmayın arkadaşlar. Abone bu arada. YouTube'u sayfaları gidebilirsiniz. Profilin üstüne tıklayıp like mutlu bekliyorum arkadaşlar. 10 bin like istiyorum. 10 bin, evet, 10 bin like bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye arkadaşlar.